Halen de savaş kutulardan çıktı. Nani çıktı, Nani çıktı. Açıyorum. Bu galiba dedesi. Evet geldi. Açalım abi. Hıp hızlı hıp hızlı hıp hızlı. Evet evet. Sen büyük kutunun dedesi misin? Evet, ben büyük kutunun dedesiyim. Sen ne istiyorsun? Ya ben senden bir şey isteyeceğim. Bana efsanevi verebilir misin? Senin ismin Rauf TY mi? Evet. Oo, seni çok seven var ya. O zaman ben senin için güzel bir efsanevi veriyorum. Dedesi olarak. Hadi bakalım, inşallah çıkar sana. Tamam hadi bakalım. Hadi sana güveniyorum. Hadi hadi. Hadi 6 yazsın inşallah karakter adamın dibisin abi. Byron çıktı, dedesi verdi. Dedesi verdi. Tamam tamam, sakin ol. Gizemli'nin 7.si arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mega kutu açılımlı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar dediniz ki abi Brawl Stars videosu, abi kutu açılımlı videosu gelsin artık dediniz. Aylar sonra Rauf TY artık gene <laughs> bir Brawl Stars videosu çekti arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda 10 tane mega kutu, 25 tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Ve geri kalan ve diğer güç puanları var arkadaşlar. Paraları zaten önceden almıştım. Arkadaşlar toplamda abi 750 liralık kutu açılımlı bir video yapacağız arkadaşlar. Yani bu çok güzel bir şey. Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlar diyecek ki abi Brawl Pass niye almadın filan filan. Arkadaşlar Brawl Pass'ın almamam nedeni Lou karakterini pek beğenmedim. Ondan dolayı arkadaşlar Lou'yu almadım. Diğerki sezonu bekliyorum. Eğer ki diğerki sezon güzel bir karakter gelirse ona göre Brawl Pass'ı alacağım arkadaşlar büyük ihtimalle. Bugün efsanevi çıkacak mı Bibi? Oo abi çıkacak ya, sen rahat ol. Ben sana güveniyorum abi. Garanti çıkarsın. Garanti çıkarsın diyorsun da bence çıkmayacak. Abi çıkar, sen rahat ol, sen rahat ol. Garanti çıkacak. Tamam bakalım. Sen demişsen bence çıkar Bibi. Tamam abi hadi. Bol şans abi. Teşekkürler Bibi. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'a giriyorum. Bir basayım büyük kutudan. İlk olarak başlıyoruz arkadaşlar. Büyük kutu bak. Seninle güzel konuşacağım kardeşim. Düzgünce bana karakter verecek misin?
He Rauf, sana vermeden önce senden bir şey isteyeceğim.
Söyle büyük kutu.
Açmadan önce bana elmas alacaksın.
Sen bana karakter ver. Ben de sana elmas vereceğim, söz.
Ha, tamam Rauf, o zaman hadi aç bakalım.
Hadi açıyorum. Hadi bakalım neler olacak. Basıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Bu da hain çıktı. Bak bu var ya, ilkten böyle başladıysak bittik abi. İlk olarak savaş kutuları açalım. Sonra büyük kutu açalım. Sonra mega kutulardan devam edelim bence. Daha karlı. Savaş kutudan başlıyorum abi. Hadi. Hadi savaş kutusu. Hadi.
Hadi abi tamam, bu olmadı. 2'de 2, 2'de 0 gittik abi. 3. savaş kutumuz, hıp hızlı açıyoruz. Bu da olmadı. Evet, büyük kutu açıyoruz şimdi. Evet. Evet, bu da olmadı abi. Bak 4 tane açtık, 4'te 0. Çok kötü. Bir karakter çıkar inşallah. Bakalım abi, bir tane daha savaş kutumuz var. Evet. Hayır, bu da olmadı. Hıp hızlı diğer kutuyu açıyoruz. Hadi. Hadi. Hadi be. Bu da olmadı. Hadi hıp hızlı diğer kutuları da açıyoruz. İnşallah karakter efsanevi, hadi efsanevi çıkmadı abi. Mortis çıktı. Mortis'in de yavaştan maxlayacağız. Az kaldı. Hadi büyük kutu tekrardan olmadı abi. 8-9 tane kutu açtık gitti bak. Uğursuzluk bir şeyler var. Mega kutu kardeşim, bak ben seninle düzgün konuşuyorum. Sen bana karakter ver, ben de seninle güzel bir anlaşmada bulunayım. Rauf ne anlaşması söyle de ona göre konuşalım. Diğer büyük kutu arkadaşa dedim elmas vereceğim. O bana çıkarmadı. Hiç vermedi bana karakter. Sen verecek misin? Ben sana elmas vereceğim. Ha, düşünürüm Rauf. Ama isterim yani. Versen olur. Tamam o zaman açıyorum. Karakter verirsen söz vereceğim. Hadi. Hadi abi, böyle bir şey olamaz ya. Bu da hain çıktı arkadaşlar. Bu da vermedi karakter. <laughs> Seviniyorlar ama vermiyorlar. Neyse boşver. Evet, savaş kutumuzdan başlıyoruz. Hıp hızlı bunu da açıyorum abi. Bu da bitti. Büyük kutudan başlıyorum. Hıp hızlı. Bak. Bak şöyle basıyorum. Başka var mı savaş kutu? Bir tane daha açıyorum. Hıp hızlı açtım. Bu da olmadı. Abi bir tane efsane, bir tane karakter ver. Hıp hızlı diğerini de açtım. Bu da olmadı. Tekrardan gidiyorum. Bakalım başka savaş kutumuz yok abi. Bir tane daha büyük kutuya basıyorum. Hadi. Hadi olmadı. Ama diğer karakterlerin hıp hızlı şeylerini veriyor. Bir tane daha vurduk. Tamam abi. Büyük kutu kardeşim. Diğer arkadaşınla konuştum. Diğer arkadaşım bana bir şey vermedi. Sen bir şey verecek misin?
Rauf vereceğim ama senden bir şartım var.
Ne? Hepiniz şart istiyorsunuz ama vermiyorsunuz karakter.
Tamam, bir sefer ben vereceğim.
Tamam. O zaman ne istiyorsun?
Diğer sezon Brawl Pass'ı açacak mısın? Açarsan ben sana karakter vereceğim.
Ha, düşünmem lazım karaktere göre. Zor bir soru sordun. Tamam, söz açacağım. Hadi vereceksin ama karakter.
Tamam Rauf, o zaman anlaştık. Verdim gitti. Hadi güle güle.
Hadi basıyoruz arkadaşlar. Verecek mi? Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu da kandırdı arkadaşlar. Bizim bir şeyler yapmamız lazım. Yandaki hemen savaş kutuyu açıyorum. Hemen buradaki kutuyu da açtık. Hemen mega kutuyu açıyorum. Hayır, 5 yazdı. 5 yazdı. <laughs> Savaş kutusunu hıp hızlı açıyorum. Evet, bu da çıkmadı ama Edgar'ın güç kutusu çıktı. Büyük kutuyu açıyorum. Hayır, bonus verdi. Tamam, bu da olmadı. Arkadaşlar bayağı kutu açtık. Halen de vermedi. Oyun bizim. <laughs> <laughs> Bak oyunda bir şeyler var ama hıp hızlı açıyoruz. Gene çıkmadı. Çıkaracağız arkadaşlar. Toplamda şu an 33 kaç karakter? 33 karakterden fazla karakterim var. Böyle basıyorum, kutu olmuyor. Bak bir tane kutuyla konuşmamız lazım. Yoksa vermiyor. Bak mega kutu kardeşim. Toplamda 3. mega kutu açılışım olacak. Diğer arkadaş dedi ki ben sana vereceğim elmas çıkarsa. Sen ne istiyorsun? Büyük ihtimalle arzum vardır.
Yok Rauf, ben senden arzu istemiyorum. Sana başarılar diliyorum. İnşallah karakter içinde çıkacak. Ben biliyorum içimde karakter var.
He. Mega kutu sen insaflı çıktın. Diğerleri gibi bir şey istemedin.
Abi seni sevdiğim için hadi aç bakalım, inşallah çıkar.
Hadi bakalım inşallah çıkar. Hadi basıyorum. Basıyorum. Bastım. Demek ki <laughs> seviyor ama çıkmadı. Neyse sıkıntı yok. Hemen bunu da basıyoruz. Hıp hızlı giriyoruz. Savaş kutumuzu alıyoruz. Evet arkadaşlar ben bir sefer ileriden açım abi. İlklerden hiç olmuyor. Biraz da ileriye gidelim kardeşlerim. Baksana bütün mega kutular diyor ki beni aç abi beni aç diye böyle bağırıyorlar. Hemen arkadaşlar mega kutudan buradan basıyorum tekrardan. Olmuyor abi. Şanssızlığa bak. Demek ki çok kutu olduğu için <laughs> çok kutu olduğu için vermiyor arkadaşlar. Hemen savaş kutusunu açıyorum. Hıp hızlı bu da vermedi. Şuna basalım hemen rozet paketimizi alalım arkadaşlar. Oo kaç em verdi? Bibi ile Jackie'yi bir de Delli'yi verdi. Tamam. Hemen şuradan güç kutumuzu da açalım arkadaşlar ki birazcık bir şeyler olsun. Mortis'e tamama basıyorum arkadaşlar. Mortis de maxlanacak arkadaşlar ama max videosu ayrı gelecek tabii ki de arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar hıp hızlı başlıyoruz. Buradan savaş kutumuzu açalım. Evet savaş kutumuzu açtık, gene çıkmadı. Büyük kutuyu açıyoruz. Hıp hızlı büyük kutuyu da açtık abi, olmuyor. Bakalım. Evet şimdi hemen buradan mega kutu, tekrardan mega kutudan çıkmıyor. Arkadaşlar bir şeyler var ya. Bir uğursuzluk var. <laughs> Bir türlü çıkmıyor. Ama çıkaracağız biz. Bir şeyler yapacağız. Hadi. Hadi bir karakter çıksın abi. Bir karakter bizler için çok önemli. Evet bütün savaş kutuları açtık. Halen de savaş kutulardan çıktı. Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Bütün savaş kutuları açtık. En sonda Nani destansıyı fullledik abi. Çok iyi. Tamam abi Nani'yi çıkarttık. Diğer hemen savaş kutumuzu çıkarıyoruz. İnşallah diğer mega kutulardan, büyük kutulardan karakterler çıkar abi. Ben bütün kutularla konuştum. Bakalım inşallah çıkarırlar, inşallah verirler abi. Hıp hızlı büyük kutuyu da açıyorum. Evet bunları da hallettik. Evet şuraya giriyorum. Bak büyük kutu kardeşim. Az önce Nani'yi çıkarttık. Bu sefer senden efsanevi bekliyorum.
Bak sen diğer kutunun dayısıymışsın. Öyle bir şey duydum.
Evet, öyle bir şey var. Evet, dayısıyım ama şimdi sen ne istiyorsun bana onu söyle.
Bana sadece efsanevi var.
He, o birazcık zor ama ben sana elimden geldiğince efsanevi vermeye çalışacağım. Bakalım Rauf, inşallah istediğin bol şansı alırsın. Ama bence vermeyeceğim sana. <laughs>
Niye? Beni mi kandırıyorsun?
Hayır, vermeyeceğim. Çünkü Nani'yi çıkardın az önce.
Ama bana efsanevi lazım.
Benden bulamazsın. Gideceksin dedeme. Dedeme sor, dedem sana verir.
Oo, sizin akraba çok büyükmüş ya. Neyse tamam, o zaman açıyorum. Hadi. Bak vermedi. Biliyordum vermeyeceğini. Bu da hain çıktı arkadaşlar. Evet, bunu hemen böyle yapıyorum. Hemen büyük kutuyu açıyorum. Bu galiba dedesi. Evet geldi. Geldi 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 geldi. Gale geldi abi ya. Bak adamın dibi ya. Vallahi billahi Gale geldi. Güzel bir kromatiğin ikincisini açtık arkadaşlar. 10 numara abi, 10 numara. Şimdi bakalım, dur abi, daha büyük kutumuz varmış. Hıp hızlı diğer büyük kutular açalım abi. Hıp hızlı hıp hızlı hıp hızlı. Evet evet evet. Cin geldi arkadaşlar. Gizemli 6. gizemli çıktı arkadaşlar. Bir sürü 3 karakter üst üste çıktı arkadaşlar. Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, bir tane daha mega kutu. Demek ki uğurlu geldik arkadaşlar. Uğurlu geldiğimiz için bütün hepsini açtık. Diğer büyük kutuyu açıyoruz. Bu da olmadı. Arkadaşlar sadece mega kutular kaldı abi. Artık mega kutulardan bir şeyler isteyeceğiz. Mega kutular da bize versin abi. Hıp hızlı mega kutuyu açıyorum ve hayır gelmedi abi, olmadı. Bu mega kutuyla konuşacağım. Bak mega kutu kardeşim, bana güzel bir efsanevi var. Bak ben senden Leon istiyorum.
Veremem ben sana Leon.
Niye veremezsin?
Çünkü bütün karakteri çıkardın. Ne istiyorsun başka? Hepimizi soydun Rauf T'ye. Bütün karakterleri aldın. Ne istiyorsun?
Bak bak bana kızma. Bak mega kutu kardeşim, bana kızma. Ben seninle düzgün konuşuyorum. Sen bana efsanevi ver. Söz ben sana 10 tane mega kutu kardeşini yanına getireceğim. Onlarla beraber oyun oynayabilirsin.
Ha, o zaman düşünebilirim. Tamam, vereceğim. Hadi bas, bol şans sana. İçimde karakter olabilir, olmayabilir.
Ha, şüphede düşürüyorsun ama.
Bakalım şüphe mi değil mi? Hemen aç. Aç aç aç, bekleme.
Tamam, açıyorum hemen. Açıyorum. Gelmedi abi. Beni kandırdı. Sen büyük kutunun dedesi misin? Evet, ben büyük kutunun dedesiyim. Sen ne istiyorsun? Ya ben senden bir şey isteyeceğim. Bana efsanevi verebilir misin? Senin ismin Rauf TY mi? Evet. Oo, seni çok seven var ya. O zaman ben senin için güzel bir efsanevi veriyorum. Dedesi olarak. Hadi bakalım, inşallah çıkar sana. Tamam hadi bakalım. Hadi sana güveniyorum. Hadi hadi. Hadi 6 yazsın inşallah karakter adamın dibisin abi. Byron çıktı, dedesi verdi. Dedesi verdi.
Tamam tamam, sakin ol. Gizemli'nin yedincisi arkadaşlar. Toplamda 4 karakter çıkardım. Rauf TY rekora doğru gidiyor arkadaşlar. Tamam abi. Hıp hızlı bu mega kutuyu da açıyorum. Bunlar çıkmıyor galiba. Dedesi dededen dedeye gidiyor artık. Evet, diğer kutular yok. Bitti. 4 karakteri aldık arkadaşlar. Efsanevi çıkmadı ama gene de olsun arkadaşlar. 10 numara bütün kutuları açtık arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Daha da bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım kaç tane karakter oldu. 37 karakterimiz oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Daha da büyük kutuların ve mega kutuların açılımını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizden 100 like'tan fazla bekliyorum arkadaşlar. Rauf TY ordusunun gücünü göstereyim. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın yani. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.